Oha. Hala mı be babuş? Donuyor. Çok pis kasıyor şu an. Şu an kasıyor harbi. Çok pis kasıyor. Kasman bitecek mi babuş? Zıplamıyor yani. Yok düşün gitmiyor gitmiyor. Aleykümselam Efe. Niye böyle bir şey oldu ya? Niye bu kadar kasıyor? Hemen bir kapatıyorum yayını, geri geleceğim. Çünkü yayını başlatmayana kadar hiçbir şey yoktu.